Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle Sora AI yapay zeka projesini inceleyeceğiz. Daha çiçeği burnunda bir proje, yapay zeka projesi. Şu an Uniswap üzerinde satışı devam etmekte. Daha bir gününü yeni doldurdu. Projenin sosyal medya hesaplarını, internet sitesini inceleyeceğiz. Bakalım neler yapmış, neler oluyor. Hep beraber göreceğiz. Ben de projeden alımımı yaptım arkadaşlar az evvel. Aşağı yukarı 107.555 adet SORA token alımı yaptım. Dex Screener üzerinde incelediğimiz zaman şu an 16.0.01658 satış fiyatı var. Bir miktar geri çekilmiş. Benim aldığım yer buralarda bir yerlerdeydi. Bunun haricinde projenin 4 saatliğine bakalım mı? Evet, çıktığı yer buralar. Şimdiden 2.0 zaten silmiş. All time high 0.01868. Bu da dakikalar önce olan bir ATH. Projenin internet sitesine girdiğimiz zaman bize OpenAI üzerinde 60 saniyelik videolar yapabileceğimizden bahsediyor. OpenAI henüz bu projeyi başlatmadı. 60 saniyelik videoları henüz başlatmadı. Burada prompt olarak promptunuzu giriyorsunuz. Yazıyorsunuz neler istediğinizi ve size karşınıza şurada olduğu gibi videolar hazırlıyor. Oldukça kaliteli videolar hazırlıyor. Community tarafı oldukça sağlam bir komüniteye sahip. Şimdi Telegram sayfasına geçeceğiz. Telegram sayfasında community'yi de göreceksiniz. Evet, burada prompt olarak muhtemelen müzede surf yapan insanlar olarak yazılmıştır ve karşımıza böyle bir video çıkmış. 60 saniyelik videolar. Burada gördüğünüz videoların hepsi arkadaşlar yapay zeka ile yapılmış videolar. Alım satım şu an Uniswap üzerinde 0 alım ve 0 satım fee'si var. Onun haricinde başka neler söyleyebiliriz? Buradan incelememize Telegram üzerinden devam edelim. Aktif bir Telegram grubu var. 4252 üyesi. Ve şu anda 685 aktif olan üyesi var. Onun haricinde bakalım arkadaşlar. Bu niye tekrar çıkış yaptı?
Muhtemelen bunun süresi dolmuştur. Şuradan tekrar verify olup Telegram grubuna giriş yapalım. Linkimizi aldık. Ya henüz bir gün doldurmasına rağmen borsa listelemeleri arka arkaya geldi arkadaşlar. Buradan sabitlenen mesajlardan borsa listelemelerini görelim. Aynı zamanda hızlı bir şekilde CoinGecko ve CoinMarketCap listelemesi de oldu. Burada BTS Exchange'de listelemesi yakın zamanda. Bu ikinci borsa listelemesi. Bunun da BTS'nin official sayfasından teyit edelim. Bakalım duyuru yapmışlar mı? Evet, burada BTS'nin official sayfasında SORA AI Token'ın listeleneceğini söylemiş yakın zamanda. Tekrar devam edelim arkadaşlar. Başka hangi borsalarımız var? Onları da görelim. Bakın burada tarih 17 Şubat ve fiyat bu. Şu an 18 Şubat'a geçtik birkaç saat evvel. Devam edelim arkadaşlar. Başka neler var? Yine Bitmart listelemesi var. Bunu teyidini de yapalım birlikte. Bitmart Exchange'de çok yakında listeleme yapacağını duyurmuş. Tekrar devam edelim. Başka borsa listelemelerimiz nelermiş? Burada CoinGecko'da listelendiğini söylüyor. Devam edelim arkadaşlar. MEXC listelemesi de var. Şimdi onu da görelim. MEXC listelemesini. Evet, burada da MEXC'nin official sayfasında listelemenin olacağını ayın 18'inde, yani bugün 18'inde listelemenin olacağını söylemiş. Devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha birkaç saatlik proje diyebileceğimiz proje ardı ardına büyük borsa listelemeleri geliyor. Benim tahminimce hızlı şekilde Gate, Binance listelemesi de gelecektir. Yapay zeka projelerinde güzel bir hype var ve topluluğu çok kuvvetli. O yüzden Tier 1 borsalarda da listelemesi an meselesi bunun. Tekrar DEX Screener'a baktığımız zaman şu an fiyatımız 16.30.016.35'lerde geziyor. Burada Sora'nın yine CoinMarketCap listelemesi bugün yapıldı. All time high birkaç saat evvel kırılmıştı. Şu an biraz geri çekilmesi var. Ben kendi alımımı da yaptım.
17'lerden 0.017'lerden alım yaptım ben. 107.000 adet alım yaptık. Yine burada Sora'nın CoinGecko listelemesi yine çok yakın zamanda oldu. Aşağı yukarı 5-6 saat evvel. Etherscan üzerinde Sora'yı incelersek 1 milyar adet Sora olduğundan bahsediyor. Holders'ı 5094, bir yenileyelim. Evet, yenilediğimiz zaman bile 31 tane yeni holders'ı gelmiş. Burada holders'larda ilk sayfamıza bakalım. İlk sayfa her zaman önemlidir. İlk 50'de 50. arkadaşın elinde 3 milyon adet token var. Burada da yine 12 milyonlardan başlayan muhtemelen bunlar takım cüzdanları. 12 milyon, 17 milyonlardan başlayan holder'lar var şu an projede. Başka projeyle ilgili göreceğimiz bir şey var mı? Dediğimiz gibi Uniswap üzerinde Sora alımını yapabiliyorsunuz cüzdanınızı bağlayıp. Başka projeyle ilgili, evet, burada Uniswap'ımız var. Şuradan takımla ilgili bir şey varsa onu da bakalım hızlı bir şekilde. Ha, buradan takıma evet mail atabiliyoruz. Takımla irtibata geçebiliyoruz. Buradaki linkte Twitter ve Telegram'ı var. Başka göreceğimiz bir şey var mı projeyle ilgili? Evet arkadaşlar, şu içerikler gördüğünüz gibi tamamen yapay zeka ile üretilmiş projeler. Text yazılmış ve 60 saniyelik videolar oluşturulmuş. Ciddi manada hatır sayılır işler yapmışlar. Umarım video içerik hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni yaparsanız çok sevinirim. Kanalımı takip ederseniz sevinirim. İçerik üretmeye devam edeceğim. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.